Of, bayağı iyiymiş ha.
Evet. Fena değil.
<laughs> Fena değil mi? Manyak mısın lan sen? Oğlum senin ahırının yanında burası cennet lan.
Ya orada az mı zamanımız geçti? Oranın yeri ayrı doktor, değil mi?
Allah Allah. Sen bunun gibi tipsizlere bakma kardeşim. Bunun gibi cücükler yumurtadan çıkarlar, kabuğunu beğenmezler.
Siz mi? Sen aynaya bakıyor musun? O dilde ben çok acıktım ya.
Oğlum mutfağa bak lan. Allah Allah. <laughs> Oğlum ne ararsak var lan burada. <laughs>
Oh.
İçeride üç oda bir banyo var. Üçünde de tek yatak.
He, şimdi o zaman kusura bakma Fatih'ciğim. Sen salonda yatacaksın.
Ben niye burada yatıyorum?
Ben niye buradayım? Oğlum sen bize sonradan eklenmedin mi lan? He? Buna kıdem farkı denir. Torun. <laughs>
Vallahi kardeşim ilk defa ben bu sevimsize katılıyorum.
Hop beyler ayıp oluyor ama. Burada hep beraber yaşayacağız. Kura çekeriz.
Adil olmak lazım diyorsun yani.
Aynen. Çöp çekeriz. Kısa çeken burada yatar.
He? Kibrit var mı? Hadi iyisin ha. Kurtuldum.
Bilek.
Yırttı. Gel. Lan! <laughs> Day day.
Çek.
Dur lan.
Çeksene oğlum, sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz lan?
Bir dur lan.
Geçmiş olsun. Ay.
Gidin yatın lan yatağınıza. Böyle şansıma sıçayım.